Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Age Of History 2 Osmanlı kurma serimize devam ediyoruz. Aynı şekilde kaldığımız yerden bu bölümde Mısır'ın kuzeyini ve Orta Doğu'nun başında, yani Hatay'dan Orta Doğu'nun sonuna doğru giden toprağını alacağız. Ayrıyeten buradaki artık Yunan adası olan bir adayı alacağız. Hazırsanız başlayalım. Şimdi benim birkaç kişiyle müttefik olmam lazım. Antik Mısır'la mı? Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi? Osmanlı'yı kuramıyoruz. Ya hayır ya. Ne yaptım ben? Teknoloji seviyemiz bayağı bir ilerlemiş. Böyle iyi de yani. Ne yapayım? Ya başka bir şey yapacağız. Böyle topraklarımız kaldı. İttifaktan kovsak ayıp olacak. Allah'ım ya. Ne yaptık ya? O zaman başka birilerine savaş açarız. Biz bir hedefimizi gerçekleştirmiştik. Neyse. Aklımda bir şey var ama. Evet. Topraklarımı kolonize ediyorum. Hayvan gibi param gidiyor. Yay. <laughs> Cezayir'e falan savaş açacağız. Ya. Vallahi hiç savaşamam. Ülkemizi geliştireceğiz mecbur. En azından Atatürk doğana kadar güzel bir ülke kuralım. Kurt gözüm çok fazla. Ya neyse, böyle kaldık. İyi bence oğlum topraklar yine. Ben Rusya İmparatorluğu'nun bu ne oğlum? Avusturya ile de mı kötü? İyiyiz. Niye? Müttefiklerden mi? <laughs> Amerika Birleşik Devletleri.
Ha, ilişkileri geliştirelim. Öf, neyse. Uf. Neyse ya. Öyle olacak yani, bizim bir suçumuz yok. Ya ben bu Rusya sınırlarına bir yerleştiriyorum. Bir sınır burada var. Eksiye girdik. Bu ne? Kalkınma sürecine giriyoruz. Oo. Reddetti. <laughs> Dur lan. Bu savaşacaklar mı bunlar? Lan! Benim şey itti. Dur lan. Öyle hiçbir şey olmadı. Tamam. İyi böyle. Yani yapamayacağız. Ayıp olur. Vicdanıma sığmaz. Anladın mı? Antik Mısır'da ne büyükmüş abi. Afrika'da niye hiç kimse yok oğlum? <laughs> Bu ne? Ülke mi? Harbiden de ülke. Ya bu ne kara bir ülke. Neyse. Biz savaşımızı açacağız. Son ordularımı basayım. Ve savaşımıza başladık. Oğlum ordumuzu erittiler direkt. Hiçbir şey anlamadım. 53 kişi ne oğlum?
Bu ne abi ya? Bir ilkte erittiler ordularımızı. O kadar. Bir dakika. Cezayir barış müzakereleri ve ülkemiz böyle bir hal aldı. Evet ya, içimde kaldı ya. Neyse. Lan. Lan. Oho. Ya Mısır ne değişik işlere bulaşıyorsun abi. Ya bütün orduları bir topla. Şuraya bir Gafsa'ya. Kaç tane yer var? 1, 5, 6, 12 arasında 2000 ordu bal gibi. Aa dur, müttefik çağırmadım. Abi şuraya alıp şuraya da bir tane liman kursak. Ya buraları alsak yeter. Ya Fransa barışalım. <laughs> Çünkü buralar yeter bana. <laughs> Çok iyi, yeni topraklar aldık. Bundan sonra büyük bir şey olmadığı sürece şey yapmaya devam edeceğiz. Ülkemizi geliştireceğiz. Hiç de asimile yapmamışım. Uf, daha var. Ay daha asimile yapmadım. Uf. Asimile.
Bu ülke kim? Sardinya Krallığı. Fransa. Abi niye böyle bölünmüş bir İtalya var? Wow. Ekonomimiz yaklaşıyor. Teknoloji seviyede son 1.0 kaldı. Bayağı iyi. Ve biraz ülkemi geliştirmek istiyorum. Şu savaşı bir takip edeceğim. Yani çok iyi uzaklaştırıyor Avusturya İmparatorluğu. Oğlum sadece Mısır mı saldırıyor? Allah'ım. Bu ne ya? Sadece Mısır saldırıyor. Allah'ım. Anlamıyorum da. Kaçar hanedanı kaçar mı? Türkmenistan varmış bu zamanlar. Ya bu aralar her yer Birleşik Krallığın. Mesela İkinci Dünya Savaşı'nda bura Britanya Hindistan'ıydı. Bura Avustralya'ydı. Çok fazla. Bura Kanada'ydı. Ne oldu lan? Lan. Bilmiyorum. Yemen. Ya barışmamız lazım. Ben sana bir şey yapmadım. O kadar basit miydi gerçekten? Uf. Biraz bence de ülkeme biraz hareket katayım. Bence en önemli şey liman olabilir ya.
Uf. Uf. Festival yapalım birkaç yere. Neyse ya. Ama ilk defa bu kadar çok ilerledi. Yok gidecek ki. Binlerce orduyla atıyorlar yani. Böyle bir şey olamaz. <laughs> Ya yine ya. Bu ne oğlum? Oğlum ya Mısır'a biraz para yollayacağım. Dur. Birlik oluştur. Hayır. Hayır. Hayır, ne yaptım ben? Hayır. Ya böyle bir şey düşünmüyordum ya. Neyse. Hay. Ciddi misin? <laughs> Ya bu arada şeyi bitirdik. Yes. Ekonomi bitti. Ne yapacağız mecbur. Bu ne ya?
Böyle bir şey olabilir mi ya? Mecdi. Deli gibi bir imparatorluğuz şu an. Yani <laughs> Osmanlı'yı kurmadan Osmanlı'yı kurdum gibi bir şey. Bu ne oğlum? <laughs> Dünyanın en büyük ülkesi. 314. Bir Rusya kadar, Birleşik Krallık kadar değiliz. Ama hayvan gibiyiz. Oğlum ya. Neyse. Lafı daha fazla uzatmadan arkadaşlar bu videoya son bulmuş bulunmaktayız. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.